Efendim herkese iyi günler, hayırlı haftalar. Evet, şöyle ortamdan anlaşılacağı üzere çok güzel bir çorbacıya geldik. Sivas Caddesi'nde bulunan, şöyle alan, alanı göstereyim. Forumun çapraz karşısında bulunan Emine Mi'ye geldik ve kimle beraber geldik buraya? Serhat Hocam'la beraber geldik. Şimdi her yediğimiz yemeği biz size gösteriyoruz. Güzel diyoruz, lezzetli diyoruz ama sağlıklı mı?
Şimdi şöyle anlatayım Muhammed Hocam. Ee, kelle paçayı niye tercih ediyoruz? Tam böyle sıcakların düştüğü, hastalıkların arttığı dönemde bizim immün sistemimizi güçlendirmek için e, destek amaçlı e, kullandığımız e, bir probiyotik olarak değerlendirdiğimiz, aynı zamanda kas, eklem, bağırsak hareketlerimizi kolaylaştırmak, bağırsak savunma sistemimizi arttırmak ya da hastalıklarda yakalanmamak ve vücudumuzun kolajen ve elastin dengesini sağlamak için kelle paçayı öneriyoruz ve kendimiz de deniyoruz.
Afiyet olsun hocam.
Herkese merhaba.
Afiyet olsun hocam.
Sağ olun. Size de afiyet olsun.
Hocam biraz sos değişiyor, mercimek içiyor.
Biz mercimekçiyiz.
Evet, biz de kelle paçacıyız hocam.